Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben de buraya hoş geldim. Onedio kanalındayım. Bana sormak istediğiniz sorular varmış. Onları cevaplayacağım. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler sordunuz. Geç. <laughs> En çok para harcadığın şey nedir? İlk soru gerçekten <laughs> bu mu olacaktı? En çok para harcadığım şey yemek. Kesinlikle yemek. Çok güzel yerim. Bu kadar. <laughs> Oyunculuk hayalini gerçekleştirdi. Oyunculuk dışında en büyük hayali ne? Yok. Hiç olmadı. Hep oyuncu olmak istemişimdir. Hep oyuncu olmak istedim. İstemeye de devam ediyorum. Başka da bir hayalim yok. Teşekkürler. Eğer Ankara'daki seçmelere seçilmeseydin bir sonraki planın ne olurdu? Yani hiç pes etmeden oyunculuk için savaşır mıydın yoksa kendine başka bir meslek mi seçerdin? Şimdi bu soruyu şöyle yanıtlamak istiyorum. Bir önceki soru da bununla alakalıydı biraz. Oyunculuk dışında hiçbir meslek düşünmedim. Eğer düşünseydim belki de oyuncu olamazdım. Sadece bu mesleği istedim ve bunun için uğraştım. Başardım. Hatta ailem de soruyordu hani olamazsan ya Nilsu diye susturuyordum. Yok olacağım. Kafama koyduğumu yaparım. Her zaman söylüyorum. Sosyal medyayla aram nasıl? Çok iyi. Kendisiyle aram çok iyidir. Sürekli de story atarım. Teşekkürler.
Stalk yapmayı sever misin?
Yok, yaparım. Dört tane fake hesabım var. Birini verebilirim isterseniz. Bizim için bu soruyu Karadeniz şivesiyle yanıtlar mısın? Manita dediğin <laughs> nasıl olacak? <laughs> Hemen Karadeniz şivesiyle yanıtlıyorum. Düğmeme bas Ufuk'cum, hemen şey değiştireyim. <laughs> Ha şimdi Manita dediğin böyle kara kaşlı, kara gözlü, yakışıklı. Ha çok uzun olmasın, göremiyorum. Böyle azıcık sert ama azıcık da böyle yumuşak, içten, sevimli ama bir o kadar da aksi olacak. Kadardı. Ailen oyuncu olmak istediğini duyunca ne tepki verdi? <laughs> Saçmalama yani seni. <laughs> Ama e, önemli değil. Sonra da çok destek oldular bana. Hiçbir tepki vermemişlerdi. Hani olmazsın falan demişlerdi. Ya çok sorry, çok güzelsin. Teşekkürler. Ama sende bir Sinsirella güzelliği var. Yani kendine sinsilik üzerinden dürüstçe bir puan versen bu kaç olurdu? on on. Hatta on bire on. Kesinlikle. Sinsiyimdir ya. Şükürler olsun. Kazandığın parayı ne yapıyorsun? Ne yapacaksın? Ben eskaza ünlü olsam hemen sonradan sokağa düşen Yeşilçam oyuncuları gibi olmamak için ev kredisine girerdim <laughs> demiş. Çok mantıklı bir şey yapardın ama ben kazandığım parayı yemeğe harcıyorum. Yemek dediğim böyle kıyafet alışveriş değil, normal yemeğe harcıyorum. Senin gibi harbi bir sorun var. Bana harbi demiş.
Çok genç yaşta ünlü oldun. Yarın bir gün bu şöhretin tükenirse ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yaparsın? Hiç bunu düşünmedim. İleride yani bu, ben zaten bu işi şöhret için, ün için, para için yapmıyorum. Bu işi yapmak için de yapmıyorum. Gerçekten istediğim için, sevdiğim için ve bana çok büyük bir zevk verdiği için yapıyorum. Başarı gerçekten bana çok iyi geliyor. Bana kazandırdığı paradan, ünden, şandan, şöhretten daha çok başarmış olmanın verdiği haz ve mutluluk bana yetiyor zaten. Yani başka şeyler başarırım. Sadece ün, şan, şöhret değil. Teşekkür ederim bu soru için. Harbi bir soruymuş. iki bin yirmi hakkında ne düşünüyorsun? Allah belanı versin iki bin yirmi. Gerçekten yani. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun iki bin yirmi. İlk dizisi olmasına rağmen çok sevildi. Sence bunun nedeni nedir? Yani hiç böyle bir şey beklemiyordum ya. İnancım vardı başarılı olabileceğime dair ama ilk işimden bile bu kadar çok seveceğine insanların, o kadar gurur verici, o kadar güzel bir şey ki bu. Karaktere hep kendimden bir şeyler kattım. Karakter çatpat İngilizce konuşuyor. Benim ilk repliğim günaydın canım ailemdi ama ben Gınani Kamelya diye değiştirdim onu. Yani kendimden bir şeyler kattım. Belki de budur. O karakteri kendime ne kadar yedirebilirsem o kadar iyi diye düşündüm ve çok mutluyum. Çok mutluyum gerçekten. Gökçe'yi ve beni <laughs> sevdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Keşke ünlü olmadan evvel şunu da yapsaydım dediğiniz ünsüz özlemlerin var mı? Var bir tane. Keşke daha çok sokakta bağıra bağıra şarkı söyleseydim. Sana uğur getireceğine inandığın bir eşyan var mı? Yani hiç öyle şeylerim olmadı. Aslında olsa keşke ama hiç olmadı. Sanırım şey var. Benim için çok önemli. Özellikle iki bin yirmi yılının içinde çok önemli. Covid maskem var. O olmadan hiç sokağa çıkmıyorum. Lisede nasıl bir öğrenciydi? Hiç kavgaya karıştı mı? Lisede şöyle çok aslında sessiz, sakin duran bir insandım. Öyle bir öğrenciydim. Damarıma bastıkları zaman da döverdim de. Hatta hiç unutmam, Burak diye bir çocuğu dövmüştüm tekme tokat yerlerde. İlkokuldayken de Taner diye bir çocuğun kaşını çatlatmıştı. Teşekkürler. Gigi Hadid'e benzerliğine dair bir sürü yorum vardı. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Hadid senin getir götürünü yapsın mı? Yani evet, bazı fotoğraflarımızda benziyoruz Gigi ile ama tamamen aynıyız sayılmaz. Bence sayılmayız. Bu konu hakkında düşüncem de budur. Çok güzel kadın. Bizim gibi sokak kenarlarından midye, dolma, lahmacun, kokoreç, ciğer yer misin? Seni hep çok hep çok en çok seviyorum demiş. Yerim. Hatta size e, midye anımı anlatmak istiyorum kısa bir. Bundan üç dört yıl önce midye ilk defa deneyeceğim. Ama böcek dedikleri için yesem mi yemesem mi acaba arasında gidip gelirken dedim yiyeyim ya bir tane, ne olacak? Sıktım limonu. Yedim bir tane. Dedim ki ya bunun tadı bir şeye benziyor. Bir şey var bunun içinde. Dolmalık biberler var ya, dolma biberin içine. Dolma harcı. Dedim ne kadar benziyor bu kurtçuklar dolma harcının. Ne kadar da benziyor yani dedim. Sonra öğrendim ki zaten onu dolduruyorlarmış. Denizden öyle çıkmıyormuş yani. Hiç stalk yapıyor musun? Bu soruyu zaten sormuşum. Dört tane stalk hesabım var arkadaşlar. Yapıyorum tabii ki de. Hangimiz yapmıyoruz çılgınlar gibi. YouTube kanalı açmayı düşünüyor musun? Hmm.
Yani şu an düşünmüyorum ama belki ileride açabilirim. Çok eğlenceli bir platform bence. Ben çok seviyorum YouTube. Sürekli vakit geçirdiğim bir platform o da. Açabilirim. O zamana kadar beni sevenler Onedio'yu seyretsin ama bu videoyu seyretsin. Hadi bak, hadi bakayım. <laughs> Hepsini izleyin. Ben hepsini izledim buraya gelmeden önce. Daha önce de izliyordum zaten. Paranormal, ben bu kelimeyi söyleyemiyorum. Paranormal. <clears throat> Hiç paranormal <laughs> yapacağım. Hiç paranormal bir olay yaşadın mı? Mı ayrı yazılır. <laughs> Kendimi toparlıyorum oradan. <laughs> Yani R E M uykusu dediğimiz şeyleri yaşadım. İşte uyanmaya çalıştım ama uyanamadım falan. Öyle ekstra paranormal olay yaşamadım. Vardı bir tane daha. Muvaffakiyetsizleştiricileştiremeyebileceklerimizden misinizcesine. Bunu söylememiştim ama eskiden, şimdi ezberledim.
Şu an anlayamadım. O kadar hızlı söyledin ki.
Muvaffakiyetsizleştirici veremeyebileceklerimizden misinizcesine. <laughs> Ama paranormal diyemiyorum. <laughs> Dünyada sadece bir dileğin olsaydı bu ne olur? Dünyada sadece tek bir dilek hakkım olsaydı, gerçekten kalpten ve samimi söylüyorum. Herkes sadece sağlıklı olsun. Ama bunu da geceleri bazen düşünüyorum. Hepimiz sağlıklı olsaydık ne olurdu diye. İnşallah hepimiz bir gün çok sağlıklı oluruz ve bunu sonuçlarını öğreniriz yani. Merak ediyorum ben. Paranormal. Soruları bir yana bırakıp güzel bir şarkı patlatır mı bize? Ne söyleyeyim ki? Şey söyleyeceğim. Gönül gözün kapalı. Bilerek sana yol alıyorum. Oyunculukta yani yaparken hiç heyecanlanmıyorum ama şarkı söylerken heyecanlanıyorum. Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. Ah penceresi aralı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Bu kadar. Teşekkür ederim. Kendini izlerken kendini beğeniyor musun? Ben kendimi izlerken çok eleştiriyorum ya. Çok eleştiriyorum. Böyle mi yapılır falan diye kendimle tartıştığım oluyordu. Hiç ya beğendiğim noktalarda vardı çok iyi falan diye ama genelde bu böyle mi olur diye. Son soruya geçtik, bitmesin. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet. Kendinde sevmediğin özellik bence yok ama merak ettim. Kalp. Hemen söylüyorum kendimde beğenmediğim özelliği. Çok çabuk ağlıyorum. Gözlerim doluyor. Sinirlenince gözlerim doluyor. Gülünce gözlerim doluyor. Korkunca gözlerim doluyor. Kendimi açıklamaya çalışırken gözlerim doluyor. Heyecanlanırken gözlerim doluyor şu an. Hep gözüm doluyor. Ama bu da benim mesleğimde bana yardımcı oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Onedio kanalına ve ekibine de çok teşekkür ederim. Ama özellikle sevgili menajerim Ufuk Bey'e çok teşekkür ederim. Çok seviyorum çünkü seni, demeyeyim mi öyle şeyler. Beni burada ağırladığınız için hepinize çok teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. <laughs> Falan diyor değil mi?